Bir ateist düşünceli niçin bu kadar hücum edebiliyor bizim dinimize, yani İslam dinine? Niçin bu kadar delil getirebiliyor? Bunları hiç düşündünüz mü? Bakın buradan kısadan size e, anlatayım. Bunlar e, çıkıp da mesela e, Kur'an-ı Kerim'de şu var veya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem şunu yapmış veya herhangi bir şey eğer anlatıyorsalar, bakın onlar bir delil getiriyorlar. Bir yerlerden bir şey buluyorlar. Zaten Kur'an-ı Kerim'i anlamıyorlar. Çünkü onların I Q seviyesi veya beyin seviyesi o kadar şey değil yani, gelsin de Kur'an-ı Kerim'i anlasın. İmkansız bir şey. Çünkü o beyin yok onlarda. İşin açıkçasını söylüyorum ben. Ama e, mesela bir hadisten, hadiste aldıkları e, geneli zayıf hadistir. E, geneli hani o silsile derler, bu anane dedikleri şeylerde illah birisinde yani bir, bir arıza var yani nakledenlerde. Yani sonuçta ya yalancıdır yoksa şeydir. Ben hadisten bahsediyorum şimdi. O yüzden o zayıf olan veya hiç itibara alınmayan bir hadisi gelip şey ediyorlar, işte çıkıp böyle programlarda veya video yapıyorlar, işte sosyal medyada şey ediyorlar, öne çıkıyorlar ve ona inananlar da oluyor. Neden? Çünkü veriyor, diyor bak bu burada, bu benim delilim. Bu delili araştırın. E insan da ne yapıyor? E, kimisi araştırıyor. Bakıyor, doğru diyor e, bu adam diyor. Ama işin şeyi o değil. Hadislerde o kadar zayıf var, o kadar e, hani e, İslam'a girilmiş, yani aslında İs- İslam'la ilgili değil, İslam'la alakası yok ama İslam dinine onu giydirmişler. O kitaplara yazmışlar. Çünkü onların da arkalarında para var, e, çok şeyler var. Uzun lafın kısası demek istediğim, bunların her verdiği hadisi, şeyi lütfen araştırın. Ama şimdi burada Sünni kardeşlerim belki bunun hoşlarına gitmez. Ama Sünni kaynaklardan değil, Ehli Beyt'in kaynaklarından araştıracaksınız. Çünkü bir baksanız mesela e, hadis kitaplarına, bakın Buhari'yi veya Müslim'i veya Nesai'yi veya Ebu Davud'u veya e, Ahmet'i, siz bunları savunmadan önce bir de lütfen okuyun o kitapları ya. Ya bir de okuyun o kitapları. Bir bakın o kitaplarda ne musibetler yazıyor. Bakın onu o kitabın içinde ne belalar yazıyor. Yani bunun Gerçekten yani okumuyor. Yani kimisi diyor ya ateistlerden. Haberiniz yok kitabınızdan. Siz kendi kitabınızı okumuyorsunuz. İnanın ki doğru söylüyorlar. Çünkü okumuyoruz ama savunuyoruz. Yani bir şeyin içinde ne, ne var bilmiyoruz ama savunuyoruz. Ama öyle olmaz. Adamlar okuyorlar, araştırıyorlar, buluyorlar ve çıkıp söylüyorlar. Muhammed diyor bunu yaptı. Ama ya bir Müslüman da kalkıp onu araştırmıyor. Yani hadis veriyorsa o hadis kitabına bak. Bak o kitaba. Bak kimdir? Bak ya asla bu hadisi yazanlar güvenilir in, e, insanlar mı? Yani başta e, olmak üzere Buhari'si, e, şey Musned Ahmed'i. Acaba bunlar asla güvenilir insanlardır. Bence hiç güvenilir insanlar değiller. Ve yalanları ve e, ya, yani yazılan kitabın içinde, ben şahıslarına demiyorum. Ben kitaptan bahsediyorum. Kitabın içeriğinden bahsediyorum. İçinde olan yalanı, içinde olmayan e, şeyleri yazmaları, siyer kitap, e, kitapları da aynı. Olamaz öyle bir şey. Olamaz öyle bir şey. Lütfen bu kitapları, yani herhangi bir şey oldu mu o kitaptan okuyun. Bakın Buhari ne diyor mesela? Yani çünkü en meşhur olan Buhari. Kur'an'dan sonra e, en doğru olan ki, e, kitap Buhari'dir. Ve o Buhari'ye bir de siz bir bakın ne Buhari'dir. Bir de bakın ne Buhari'dir. İnanılmaz bir şey. Bakın siz baktınız o kitaplara, bir de onu Ehli Beyt yollarından araştırın. Bakın hangisi de. Akıl mantık şey edin. Hakem e, kurun ortada. Bir aklınızı, mantığınızı. Bakın hangisi doğru, hangisi yanlış. Kardeşler, bakın biz Müslüman olarak gerçekten okumuyoruz, araştırmıyoruz. Yani ben diyorum mesela İmam Ali şöyledir, oradan yazıyor, ya abartmayın galiba. Abartmak değil. Kur'an-ı Kerim'i okumuyorsun, bilmiyorsun Kur'an'da ne olduğunu. Kur'an-ı Kerim'de ne olduğunu bilmiyor ve abartmayın diyor. Ya bir oku, bir bak Allah'ın emri nedir? Bir de ona bir bakın Allah aşkına. Lütfen dininizi savunun. Nasıl savunun? Bilgilenerek. Nasıl bilgileneceksin? Araştırarak. Yani buna çok dikkat edelim.